Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarına AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine başlıyoruz. Tanıtım videosunu zaten size atmıştım ben. Tanıtım videosunda bize kazanım olarak verilen şeylerin biz konu anlatımı olarak ya da konu özetli olarak geçeceğiz. Sana konunun özetini verdikten sonra sorularını çözüp sonra kazanım testlerini ve ÖSYM testlerini çözerek sana bu konuyu güzel bir şekilde pekiştirerek öğretmek amacımız. Sen de bu uğurda savaşırsan çok mutlu olurum. Sen ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Elinde bir tane defter bak. Benim defterim burada, not defterim. Eline defterini aldın, koydun. İlk konumuz ne? Çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırmada ben ne göreceğim? Parantez alarak çarpanlara ayırma, gruplandırarak çarpanlara ayırma. İşte benim yazdırdığım notları önce sen defterine yazıyorsun. Sonra kapatıyorsun o notları ya da o notlara bakarak soruları çözmeye çalışıyorsun. Soruları çözersen sorun yok. Senin dinlemene de gerek yok ama takıldığın yer olursa ya da ben burayı şöyle yapabilir miyim dediğin yer olursa mutlaka dinleyerek ilerliyorsun. Onun için önce ben sana konu özetini vereceğim. O konu özetini dinleyeceksin. Sonra arkadaşlar biz ne yapacağız seninle birlikte? O soruların hepsini çözüp geçeceğiz. Ve testlerde de aynısını yapacağız. ÖSYM testlerinde de aynısını yapacağız. Ve biz sana <laughs> bir konuyu kaç kazanım varsa o kazanımı aktararak bitirmeye çalışacağız. Sen bunu yapar, bunu dinler ya da bunun üzerine not alırsan bir üst level daha iyi bir kitap çözerek ya da daha bunun bir üstü kitap çözerek kendini AYT konusunda uzman bir hale getirebilirsin. Senden isteğim notları çok sıkı bir şekilde alman, güzel bir şekilde çalışman. Bunu yaparsan inanıyorum en kısa zamanda güzel yol kat edersin diye düşünüyorum. Herkes hazırsa önce konu anlatım, sonra testlerle ya da sorularla çözmeye başlayacağız. Başlıyoruz o halde. Önce sayfamızı ikiye ayırdık. Birinci arkadaşlar çarpan parantezini alma ya da ortak çarpan parantezini alma diyelim biz. Ortak çarpan parantezini alma. Şöyle iki tane ifadem olsun. Birisi AX artı, diğeri arkadaşlar AY olsun. Bizim burada ortak olan ifadeleri bakın dışarı çekme işlemine ya da ortak parantezine alma işlemine biz ortak çarpan parantezine alma diyeceğiz. Yani iki tane ortak gördüğün hangi nesne varsa bu karesi de olabilir, kendisi de olabilir, küpü de olabilir. Biz onları ortak çarpan parantezine alıyoruz. Atıyorum şu olabilir. Atıyorum 4x kare eksi 2x gelebilir değil mi? Ben bunun ortak çarpanı nasıl düşüneceğim? Şöyle düşüneceğim. Bakın hatta 2x küp olsun burası. Öyle yazalım. Buraya arkadaşlar ortak çarpanlar nedir? Bir 2'm var. Ben şurayı bakın 2 çarpı 2 olarak yazabilirim. 2 çarpı 2x kare eksi burayı 2 çarpı x'in karesi çarpı x olarak yazabilirim.
Ortakları belirleyelim. Bir 2 mi ortak değil mi? Güzel. Bir de ne ortak arkadaşlar? X kare ortak. İşte biz bu ortakları çekiyoruz. Yani 2x kare parantezini aldığımızda birincide sadece 2 kalıyor. Diğerinde de eksi x kaldığı için ben bunu ortak çarpan parantezinde yazmış oluyorum. Sayı olur, nesne olur, ne olursa olsun hangisi ortaksa onu yazıyorsun. Bir tane de örnek yazalım. Desin ki bize 2 tane a'nın karesi çarpı b'nin küpü artı 4 tane a çarpı b'nin dördüncü kuvveti desin. Burada ortak olanlara bakalım. Ortak olanlar hangileri? Ben bunu 2 yazdım zaten. 2 çarpı. Bakın a'lar ortak bir tanesi. Bunu a çarpı a diye yazabilirim. Buradan da b'nin küpünü böyle alırsam. Buradan bakın 2 çarpı 2 yazdım. Ortak olanları çıkarmak için böyle yapıyorum. B çarpı b'nin küpü diyorum. Şimdi gel ortak olanlara bakalım. 1, 2 mi ortak değil mi? A ortak, sorun yok bir tanesi. Bir de B'nin küpü ortak, sarıları işaretledim. Sonra ben bunları dışarıya çekeyim. Yani 2 tane A çarpı B'nin küpü parantezini alırsam içeride bakın sadece bir A kaldı. Artı burada da arkadaşlar 2 ve B kaldığına göre 2B diyerek sen bunu kapatmış oluyorsun. Biz bunu ortak çarpan parantezine alma diyoruz. Pratikte hemen görmen lazım ama gel pratikte nasıl göreceksin? Bir tane yapalım. 24 x'in karesi çarpı y eksi 6 x çarpı y'nin karesi. Hadi bunları ayrımından nasıl görebiliriz hocam? Bakın şöyle görebilirsin. Bu 6 ya. Bunu ben 6 çarpı 4 diye alabilirim. X'lerden bir tanesi ortak, y'lerden bir tanesi ortak diye aldım. O zaman şunu diyebiliriz biz. Bu biz 6'yı aldık çarpı. Kırmızı yazayım onu. 6'yı aldım. Başka bir tane x'im ortaktı. Bir tane de y ortaktı. Kapattım şimdi. Burada 24'ün içinde 6'yı alırsam 4 kalır. 6 çarpı 4'ten dolayı. Zaten bir tane x almıştım. X kaldı. Başka bir sayım kalmıyor. Diğer tarafa geldim. 6'yı aldım zaten. X'i aldım. Ve bir tane y aldığım için sadece buradan y kalmış olur. Bunu böyle açacaksın ve yazacaksın. Hocam bazen hiçbir şey kalmıyor. O kafana takılıyor olabilir. Şunun gibi yani. Atıyorum 6x kare eksi kaç diyelim? 6x kare çarpı y eksi x kare desin. Biz burada hangi parantezini alacağız bunu? X'in karesi parantezini alacağız. Ortak olan bu. X kare parantezini aldığımız zaman buradan bir 6 çarpı y gelir. Eksi biz bunun hepsini aldığımız için yerine ne kalacaktır? 1 yazılacak ve ben bunu 1 olarak yazarsam bunu böyle çıkarmış oluruz. Unutma o zaman. Hepsini alırsan aldığın ifadenin yerine 1 yazacaksın. Bunu da böyle bitirmiş olduk. Şimdi geldik diğer yöntemimize, gruplandırma yöntemi. Gruplandırma yönteminde arkadaşlar birden fazla nesne olacak. Yani 3'ten ya da 4'ten 6 tane nesne olması lazım ki ben bunu gruplandırabileyim yöntemi. Onu da şöyle yazalım istersen. 1 AX artı AY artı BX artı BY'yi önce gruplandıralım seninle.
4 tane nesne var ve bu 4 nesnenin ortak elemanı yok. O zaman ben yani hepsinin ortak olduğu eleman yok. İkili ikili ortak olanlara bakacağım. Yani şuna baktığımız zaman burada A'lar ortak bakın. Diğer tarafa baktığımız zaman burada da B'ler ortak. Ben önce şunları A parantezine alacağım. A parantezinde x artı y yapar artı. Bunları B parantezine alırsam x artı y yapar. Burada ise bakın ikisinde de ne ortak? X artı y'ler ortak. Ben x artı y'yi çekersem x artı y çarpı bu buradan A kaldı. Birinci çarpandan diğerinden de B kaldığı için ben bunu x artı y çarpı A artı B olarak yazabilirim. Bilgin olsun. Birazcık daha karmaşık hale getirebiliriz. Yani şöyle diyelim, atıyorum. 2x küp eksi x'in karesi artı 4x eksi 2 diyebilirim. Böyle bir şey yazdım sana. Önce gel şuna bakalım. Biz bunu x kare bakın ortak x kare parantezine alabiliriz. X kare parantezine çekersek buradan bir 2x geldi. X'in karesinin hepsini aldığım için yerine 1 kalmış oldu. Alt tarafa geldim. Bunu da artı 2 parantezine alabilirim ben. 2x eksi 1 gelmiş oldu. X'inde de ne ortak bakın? 2x eksi 1'ler ortak. Demek ki ben bunu 2x eksi 1 parantezinde çekersem x'in karesi artı 2 yazmış olacağım. Bunu da böyle aklında kalsın. Tamam mıyız gençler? Burası böyleydi. Bir de ben sana şurada bir not yazdıracağım. Bu notum önemli. Eğer ki bir a eksi b'nin çift kuvvetini alırsan ve sen bunu b eksi a'nın çift kuvveti olarak yazarsan bu buna eşittir. Çünkü üstü çift olduğu için önüne eksi ile çarpsan da artı çıktığından dolayı biz bunu yine gruplandırma yönteminde kullanırsak eşit diye alacağız. Geldim diğer tarafa, a eksi b'nin tek kuvveti yani 2n artı 1. kuvveti eşittir. B eksi a'nın 2n artı 1. kuvvetine eşit değildir. Nasıl eşit olabilir? Eksilisini alırsan eşit olur. Bunun gibi sen eşitliği sağlayacaksın, bilgin olsun. Yani şunu demeye çalışayım ben sana. Atıyorum x çarpı a eksi b'nin 3. kuvveti artı. Bu da arkadaşlar y çarpı b eksi a'nın ikinci kuvveti olsun. İşte şunu diyorum. Hani biz bunu ortak çarpan parantezine alacağız ya. Burayı ben a eksi b'nin ikinci kuvveti de yazabilirim. Neden? Çünkü üstü çift olduğu için ben onu yer değiştirebilirim. Şimdi ortak olanlarım hangileri bakın? A eksi b'lerin ikinci kuvvetleri. Ben bu a eksi b'nin ikinci kuvvetini alırsam dışarıya buradan x çarpı a eksi b kalır. Buradan da artı y kaldığı için onu yazmış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar notlarım buydu. Sen de yazdıysan hemen kendi kazanım sorularına geçelim. Dediğim gibi önce sen çözüyorsun, sonra beraber çözüyoruz. Sen bunu ne kadar öğrendiğine bakarsın. Beraber gittiğimizde de ne yaptığımızı orada görebiliriz. Hemen başlayalım o halde.
Birinci sorudayız. Şimdi burada ortak çarpan parantezine bakacağız arkadaşlar. Hangileri ortak? 4 ortak değil mi? Ben bunu 4 çarpı 3 olarak yazabilirim. Eşittir diyeceğim o zaman. Birincisini zaten 4 parantezine alırsak sadece x kaldı. Bunun hepsini 4 parantezine alırsak 3y gelir. Demek ki 4 çarpı x eksi 3y olarak ben bunu çıkartacağım. Geldim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da ortak olanlara bakarsak hangileri? Sadece 2 ve sadece ne var? Bir tane b var. Yani ben şöyle diyeceğim o halde. Bunu 2 parantezine ve b parantezine aldığımız zaman buradan ben sadece a'yı bırakacağım. Eksi. Buradan b'yi aldım. 2 çarpı 2'den bir tane 2'yi aldığım için geriye sadece 2 kalmış oldu. 2b çarpı a eksi 2 olarak ben bunu düzenlemiş oldum. Geçelim 3. sorumuza. Üçüncü sorumuzda da neler ortak bakarsak bir tane x'imiz ve bir tane y'miz ortak. O zaman şunu diyelim. X çarpı y parantezini alalım. Buradan bir tane x gelsin. Diğerinden de sadece y gelsin. Neden hocam? Çünkü ben buraya x çarpı x y yazarsam burası da x çarpı y çarpı y olursa ortak olanlar bakın x y'ler dışarıya aldığım için x artı y'yi ben çıkarmış olduğum. Geldim dördüncü soruma. Şimdi burada <coughs> çok özür. Ortak olanlarımız a bakın değil mi? 3 tane terim var. Ben bunu a çarpı a olarak yazabilirim. A parantezini aldığım zaman b artı 4 eksi bir tane a'yı alıp diğeri kaldığından dolayı b artı 4 eksi a olarak yazılır. Hocam biz bunları değiştirebilir miyiz? Yani a parantezinde b eksi a artı 4 de yazabilirsin. Sorun yok yani. Yani istediğin gibi toplama ve çıkarmanın kuralından yer değişikliği yapabilirsin. Geldim 5. soruma. 5. sorumda ortak olanlar nedir? Ben bunu xx olarak alırsam bir tane x'im kesinlikle ortak. Ona da eşittir diyelim o halde. X parantezini aldığıma göre x eksi 1 olarak çıkartırsak ben bunu çarpanlarına ayırmış oldum. Şimdi gelelim gruplandırma yöntemimize. Gruplandırma olduğunu nasıl anlayacaksın? 3'ten fazla ya 4, 6, 8 tane terim varsa ve bunların her biri ortak değilse bazıları ortaksa oradan anlıyorsun. Nasıl hocam? Şöyle mesela bu ilk ikisinde A ortak, bu ilk ikisinde B ortak. Demek ki biz bunu ayrı gruplandıracağız, bunları ayrı gruplandıracağız. O zaman eşittir diyelim. Bunu ben A parantezine alırsam x artı 1 gelir. Bunu da ben B parantezine alırsam x artı 1 gelmiş olur. İkisinde ortak olan neler var? Sadece x artı 1'ler var. Demek ki ben bunu x artı 1 parantezine aldığım zaman A artı B'yi çekmiş olacağım. Demek ki bunun gruplandırılması bu şekilde bitti. Gelelim 7. sorumuza. Buradan bakarsak hangileri var? A'lar var değil mi? Bir de neler var? 2'ler var. O zaman ben birinciyi bakın şu birinci grubumuz bu ikinci grubumuz oldu. Birinci A parantezini alırsak B eksi 1 geldi. Artı ikinci 2 parantezini alırsak bu da B eksi 1 gelmiş oldu. İkisinde de bakın B eksi 1'ler nedir? Ortak. Demek ki ben bunu B eksi 1 olarak dışarıya çekersem şöyle. Birinde A kaldı. Diğerinde 2 geldiğine göre B eksi 1 çarpı A artı 2'dir.
Gel hemen diğer soruma. 8. sorumuz. Nasıl göreceğiz burada? Ortak olanlar bakın x'in karesi. Yani ben burayı x'in karesi çarpı x olarak yazarsam burada da ortak olanlar 4'lerde. Burada x kareler, burada da arkadaşlar 4 sayılar ortak. Eşittir diyelim. Ben şunu ilk ikisini ve son ikisini gruplandırayım. Birincisini x kare parantezine alırsam x eksi 2 gelir. Artı bunu 4 parantezine alırsam x eksi 2 gelir. İkisinde ortak olan terimlerimiz nedir? X eksi 2'dir. Demek ki ben x eksi 2'yi dışarıya çekersem buradan da arkadaşlar x'in karesi artı 4 terimimizi bulmuş olacağız. Geldik 9. sorumuza. Buna yıldız atıyorum. Birazcık dikkat etmen lazım bu soruya. Direkt mesela ilk ikisinde ortak olan hangisiydi? Y'ler değil mi? Son ikisinde ortak olan hangileri? 2'lerdi gibi. Şimdi şöyle düşün. Ben bunu y parantezine alırsam x'in karesi eksi 2 yapar. Bunu ben 2 parantezine alırsam artı 2 diyelim böyle. Eksi x kare artı 2 yapar. Bu bununla aynı değil değil mi? Aynı değilse demek ki ben şunu direkt eksi 2 parantezine alsaydım eğer ki x'in karesi eksi 2 olurdu. Hocam nasıl artı eksiye döndü? Şundan dolayı eksiyi dağıttığımız zaman eksi 2x kare. Bu eksiyi dağıttığımız zaman artı 4 geleceğinden dolayı bu terimi verirdi. Ondan dolayı ben şunu yazmayıp direkt bunu yazarsam ortak çarpanı almış olurum. Demek ki ben buradan şunu diyeceğim o halde. X'in karesi eksi 2 parantezini açarsam açtım. Buradan bir y geldi. Diğerinden de 2 geldiği için y eksi 2 olarak ben bunu çıkarmış oldum. Yıldız attım. Sen de buna düşmüyorsun gibi. Buradan bakın 6 tane terim vermiş. 6 tane terim verdiyse demek ki bunları bize ya üçerli gruplandırmış ya da ikişerli ikişerli gruplandırmış. Bakalım üçerli ortak terim var mı? Yok. Demek ki ben bunu ikişerli ortak terim alacağım. Bu ve bu olarak alacağım. İlk ikisinde ortak olan A'lar var. Diğer ikisinde ortak olan B'ler var. Şöyle yazayım, bunlar B'ler. Burada da ortak olan neler var arkadaşlar? C'ler var. İlk ikisini gruplandırdığımızda A parantezine alırsak B artı 1 yapar. Bunu ben B parantezine alırsam yine B artı 1 gelir. Bunu ben C parantezine alırsam yine B artı 1 gelir. Ortak olanlarımız B artı 1'ler bakın değil mi? Güzel. Çekelim o halde. B artı 1 parantezine aldığımız zaman biz bunu birincide sadece A kaldı. Diğerinde B kaldı. Diğerinde de C kaldığına göre cevabım B artı 1 çarpı A artı B artı C'dir. Evet gençler, ilk videomuzu bitirdik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Senden mutlaka yorum bekliyorum. 1. Beğeni bekliyorum. 2. Takip etmeni istiyorum. Bir de şu yanındaki defterini ayırmamanı istiyorum. O halde ikinci videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.